İşte siz de şu gönlüme sefa getirdiniz.
Yaz tatiline giren çocuklar soluğu eğlenceli kursların merkezi Komekler'de aldı. Çocuklar eğitimin dışında eğlenceli aktivitelerle yazı doya doya yaşıyor. Konya Büyükşehir Belediyesi Genç Komek Yaz Okulu öğrencileri Şehrin Kalbine Yolculuk projesiyle Konya'nın tarihi şahsiyetlerini yakından tanıma fırsatı buluyor.
Benim adım Celaleddin Rumi.
Şehrin Kalbine Yolculuk projesiyle canlı tarih turuna çıkan öğrencilerin unutulmaz bir deneyim yaşadığını belirten Başkan Altay, yedi on dört yaş aralığındaki öğrencilerimiz harita okuma ve yön bulma becerileriyle şehir merkezinde belirli kontrol noktalarına ulaşarak tarihi ve kültürel mekanları keşfediyor. Gençlerimiz yaşadıkları şehri yakından tanırken tarihe ve kültürel mirasımıza olan ilgileri de artıyor diye konuştu. Canlı tarih turuna katılarak yaşadıkları şehri ve tarihi şahsiyetleri yakından tanımanın mutluluğunu yaşayan öğrenciler de etkinliğin çok güzel olduğunu hem eğlendiklerini hem de öğrendiklerini ifade etti.
Mevlana'yı gezdik, Şems Camisi'ni gezdik. Yani Aziziye Camisi'ni gezdik, Bedesten'i gezdik. Gayet de güzeldi her yer.
Önce Ahi Evran'a gittik. Bize esnaflığı öğretti, güzelliği öğretti. Sonra bizi Mevlana'ya bizi Mevlana'ya gönderdi. Mevlana da bize güzelliği, hoşgörülüğü anlattı.
Daha önce Mevlana ve türbesini gezmiştim. Ee, şimdi görmediğim ve güzel şey, güzel güzellikleri gördüm. Yani bence güzeldi hepsi.
Günde altmış öğrenci canlı şehir turuna katılırken yirmi altı Ağustos'a kadar devam edecek projede iki binin üzerinde öğrencinin projeden faydalanması hedefleniyor.